Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yeni başlayanlar için kolay ve hızlı kare motiften yılbaşı süslemelerinizde kullanabileceğiniz tığ işi çam ağacı yapılışını anlatacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Anlatımını yapacağım. Tığ işi çam desenlerindeki kare motiflerin sıra sayısını büyüterek ağaçları büyütebilir ya da sıra sayısını küçülterek ağacı küçültebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde yeşilin farklı tonlarını kullandım. Sizler dilediğiniz renklerle örebilirsiniz. Ve ağacın yapılışında Himalaya Himagurimi'nin koton ipliklerini kullanacağız. Tığ numarası olarak ise 2,5 milimetre ile ağaçları öreceğiz. Desteğinizi göstermek adına kanalıma abone olup videomu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız haydi vakit kaybetmeden başlayalım. Çam ağacının yapılışına önce kare motifi yaparak başlayacağız ve sihirli halka yapalım. 3 zincir, halkanın içerisine 2 ikili trabzan, 2 zincir, halkanın içerisine 3 trabzan, 2 zincir, halkanın içerisine 3 trabzan, 2 zincir, halkanın içerisine son kez 3 trabzan yapalım. Ve halkanın içerisine toplam 4 tane grup oluşturmuş olduk. Sihirli halkanın ipini sıkıştırdıktan sonra 2 zincir ve ilk zincirin tepesinden başlayarak 2 zincir boşluğuna kadar yan yana kaydırma yapalım. Zincir boşluğuna tekrar kaydırma. 3 zincir, aynı boşluğun içerisine 2 trabzan, 2 zincir ve 3 ikili trabzan yapalım.
Birinci köşeyi oluşturmuş olduk. Bir zincir ve alt sıradaki tüm iki zincir boşluklarına 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapalım. Toplam 4 tane köşe oluşturalım. Her köşe arasında da bir zincir yapalım. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman bir zincir, ilk zincirin tepesinden başlayarak 2 zincir boşluğuna kadar kaydırma yapalım. Şimdi alt sıradaki işlemi tekrar edelim. 3 zincir, aynı boşluğun içerisine 2 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapalım. İki köşe arasındaki bir zincir boşluğuna bir zincir yaptıktan sonra 3 ikili trabzan yapalım. Ve alt sıradaki tüm köşelere 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapacağız. Köşeler arasındaki bir zincir boşluklarına ise 3 ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Hem köşeler arası geçişte hem de ortada yapmış olduğumuz trabzan gruplarından önce ve sonra bir zincir, köşelerde 2 zincir yapalım.
Sıranın sonuna geldiğimiz zaman bir zincir ve köşedeki iki zincir boşluğuna gelene kadar kaydırma yapalım. Zincir boşluğuna tekrar kaydırma. Köşede alt sıradaki işlemi tekrar edelim. Ve bu sırada kenarlarda bulunan bir zincir boşluklarına 3 trabzan, köşelere 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Köşelerde 2 zincir, gruplar arasındaki geçişlerde bir zincir yaparak sırayı takip edelim. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman bir zincir ve ilk zincirden başlayarak köşe zincir boşluğuna kadar kaydırma yapalım. 3 zincir. Köşeye alt sıradaki işlemi tekrar ederek 2 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yapalım. Şimdi son sırada 4. sırada yaptığımız işlemleri tekrar edeceğiz. Kenarlarda bulunan tüm bir zincir boşluklarının içerisine 3 trabzan, köşelere 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Ve gruplar arası geçişte bir zincir yapmayı unutmayalım.
5. sıranın sonuna geldiğimiz zaman bir zincir ve ilk zincirin tepesine kaydırma yapalım. Bir zincir yaptıktan sonra ipi burada keselim ve arka taraftaki ilmeklerin arasından gizleyebildiğimiz kadar gizleme işlemini yapalım. Evet, yapmış olduğumuz bu kareye çam ağacı formatını vermek için şimdi dikme işlemi yapacağız. Ve kare motifi örmüş olduğumuz ipten bir miktar alarak iğnemize takalım ve dikme işlemine başlayalım. Dikme işlemini yaparken karenin ön yüzleri içe gelecek vaziyette ikiye katlayalım ve yukarı noktadan başlayarak aşağıya kadar dikeceğiz arkadaşlar. Dikme işlemini yaparken öndeki ve arkadaki ilmekleri karşılıklı dikeceğiz. Fakat her tarafta görünen öndeki ilmek değil, bize bakan arkadaki ilmekle yine arkadaki arka ilmekleri kullanacağız. Buradaki şöyle köşe noktasından ipi sabitleyelim. Şimdi her ilmeğin karşılıklı arka kanatlarını kullanarak dikmeye başlayalım. Köşelerde bulunan önlü arkalı bir zincirlerin de yine arka ilmeklerinden dikelim. Şimdi dikmiş olduğumuz bu parçanın iç kısmını dışarıya doğru çıkartalım. Görmüş olduğunuz gibi böyle çizgi şeklinde bir desen oluşmuş oldu. Şimdi alttaki parçayı da yukarıya doğru katlayarak yine hem sağ taraftan hem de sol taraftan karşılıklı ilmeklerin dikme işlemini yapacağız. Bunun için ipi karşı tarafa alalım. Bakın burada bir değil ikinci boşluktaki zincir içerisinden ve bu ipi de çok fazla asılmayalım.
Burayı da bu şekilde karşılıklı birleştirerek yukarıya doğru dikeceğiz. Ve alt noktayı dikerken bu kez karşılıklı içerideki ilmekleri kullanalım. Evet, şimdi çam ağacının buradaki gövde kök kısmını yapalım ve kahverengi ip ile devam edelim. Ve ilk düğümü attıktan sonra 6 zincir yapalım. 1, 2, 3 ve 4. zincirden başlayarak sıra sonuna kadar yan yana ikili trabzan yapalım. 3 zincir. Deseni çevirelim ve ikinci boşluktan başlayarak sıra sonuna kadar tekrar ikili trabzan yapalım. Ve son trabzanı zincirin tepesine yaparak sırayı tamamlayalım. Burada bir zincir yaptıktan sonra ipi keselim ve hem başlangıçtaki hem bitişteki ipleri ilmeklerin arasından yine gizleyelim.
Ve şimdi kahverengi ip ile bunu oluşturmuş olduğumuz buradaki taban noktasına dikme işlemini yapacağız. Fakat dikmeyi yaparken çamın ön yüzünden değil arka yüzünden yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde bakın, alt tabanda yapmış olduğumuz ortadaki boşluk. Şu şekilde gösterdiğimiz zaman en sonki boşluğu ortalayacak vaziyette çam ağacını yukarıya doğru katlayacağız. Ve bu nokta üzerinden dikerek burayı da tamamlamış olacağız. Evet. Sapını da gövde kısmını da bu şekilde monte etmiş olduk arkadaşlar. Dilerseniz en son çam ağacının üst noktasına sim, pul ya da inciler ile süsleme işlemini yapabilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sonraki eğitim videosunda görüşene dek lütfen kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.